Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef acı bir son dakika haberiyle daha karşınızdayım. Müge Anlı'da işlenen ve bir anda konuşulmayan Hidayet Temizel olayı hakkında yeni gelişme var. Hidayet Temizel maalesef bulundu. Geçtiğimiz günlerde Amasya Taşova Dutluk köyünde çobanlar ırmakta yaşamını yitirmiş bir kişi bulmuşlardı. 58 gündür aranan Hidayet Temizel maalesef ki bu ırmakta bulunan kişi. Adli Tıp Kurumu'nun yapmış olduğu incelemede kimlik tespiti doğrulandı ve Hidayet Temizel olduğu kesinleşti. Allah rahmet eylesin, Allah ailesine sabırlar versin. Bu konu hakkındaki detaylar geldikçe sizlerle paylaşıyor olacağız. Bildiğiniz gibi ailenin 3 oğlu Müge Anlı'ya katılmış ve aralarından Sedat Temizel baş şüpheli olarak gösterilmişti. Köy halkı birçok şey söylemişti. Bugün Türkiye saatiyle 21.45'te kanalımızda canlı yayında olacağız. Bu konuyu konuşacağız. Güldane Biçer'in maalesef bulunmasını konuşacağız. Konuşulacak çok şey var. Hepinizi bekliyoruz. Tekrardan Allah rahmet eylesin. Allah ailesine sabır versin. Umarım adalet yerini kısa sürede bulacaktır. Sizlerin de değerli yorumlarını hem bu videonun altına hem de canlı yayınımızda bekliyor olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.